Uzun zamandan beri ilgiyle takip ettiğim Profesör Yankı Yazgan'la birlikteyim bugün. Hoş geldiniz Yankı Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Pandemide zor bir süreçten geçtik, geçmeye de devam ediyoruz. Ebeveynlere de ayrı sorumluluk düştü bu dönemde. Benim de çevremde gözlemlediğim bir şey var. Çocuklarda obsesif davranışlar da gelişti. Bulaşıcı hastalık konusunu çocuklara nasıl anlatmalıydık, nasıl anlatabiliriz?
Şöyle, bu tabii aslında bulaşıcı hastalıklar genellikle çocukları etkileyen problemler olarak bilinir. Bunun en klasik örnekleri başta kızamık olmak üzere kuşpalazı adıyla bizde bilinen difteri, boğmaca, bir takım hastalıklar var biliyorsunuz ve bunlar Türkiye'de olsun, başka ülkelerde olsun yüzlerce yıldır çok sayıda salgınla, yani belki yetişkinleri etkilemediği için çok üstte durmadığımız, yeterince üstte durulmayan öyle diyelim ama çocuğun artan önemiyle birlikte aşılamanın gündeme geldiği e, hastalıklar ve bunlardan yani yetişkinler yer verdiği ölçüde çocukların yaşamında bir kere bu hastalıklar, bu mikroorganizmalar yer alıyorlar. Bu durumdan kendimizi korumayı yetişkinler önce öğren, öğrenmeden çocukların koruması mümkün değil. Çünkü çocuklar görmedikleri, ellemedikleri durumlarla ilgili bir fikir sahibi olmayı, yani soyutlama düşüncesini büyük ölçüde üç dört yaşından itibaren ve önemli ölçüde de okullaşma sayesinde daha hızlı kazanıyorlar.
Yankı Bey, bu konuyu çocuklara nasıl aktarabiliriz diyoruz ama hepimizin çevresinde tüm bunların bir kurgu olduğunu düşünen, hala maske takmak istemeyen, bu konuyu reddeden yetişkinler de var. Nasıl anlatabiliriz, nasıl aşabiliriz bu süreçleri?
Bizzat görmedikleri, bizzat deneyimlemedikleri durumları yok sayma gibi eğilimleri olduğunu da unutmayalım. Bu da bir çocuksu düşünce diyebiliriz ya da çocuk kalmış bir düşünce demek daha doğru olur. Belli bir bilişsel tornadan geçmemiş zihinler gördükleriyle sınırlı, o anda yaşadıklarıyla sınırlı bir dünyayı daha çok tahayyül edebilirler. Ve onun dışında da genellikle daha kurgusal bir takım bağlantılar kurarlar.
Çocuk gibi davranan yetişkinleri bir kenara bırakırsak, çocuklar pandemiyi nasıl geçiriyorlar, nasıl algılıyorlar?
Ana cevabı, çocuklar aslında bunu tam olarak öğrenmiyorlar. Bizim önem vermemiz sebebiyle onlarda canlandırmamızla, örneğin mikroplarla ilgili bir takım karikatürleri vesaire düşünün. İşte lavabolarda, e, tuvaletlerde, tezgahlarda canlılar olduğu düşüncesi kimi çocuk için bazen bir kabus bile olabiliyor. Çünkü görmediği ama olan bir şey. Görmediğinden nasıl korunacağını bilemediği, korunmak için de işte bir takım önerilen değişik uygulamaları yapmaktan başka bir yol bilmediği bir durum. Yani çocuklar bulaşıcı hastalığı hala tam anlamış değiller ama sonuçlarını anlıyorlar. Ve sonuçları var ve sonuçları öldürücü, zarar verici ve bu virüs ortalıkta olduğu için de büyüklerin tutarlı, doğru olduğuna inandıkları bir yaklaşımı varsa çocuklar bunu benimsiyor. Yoksa
Çocukların iç dünyası karışıyor. Çocuklarda gerçekten de derin kaygılar oluşuyor bu dönemde. Bir arkadaşımın altı yaşında çocuğu var. Her sabah uyandığında anne baba bu Covid ne zaman bitecek diye soruyormuş. Ve her gün büyük annesini büyük babasını arıyormuş.
yani korku çocukların dünyasının e, aslında önemli bir parçası. Travmatik deneyimlerle olan korkudan ziyade çocukların e, hayal dünyası içerisinde korkunun çok yeri var. Rüyalardan tutun, gerçek yaşamdaki yakıştırmalara, masallara baktığınızda hep korkutucu unsurlarla karşılaşırsınız. İşte bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir dev veya insanları yutan işte cadılar. Biz korku dediğimizde tabii ki bir dehşet ve terör gibi olan bir korkudan ziyade çocuğun yaşam karşısında çaresizlik hissi ve o çaresizlik hissinde ne kadar korunduğu, kollandığına bağlı olarak, bu da başta anne baba olmak üzere bu görevleri ne kadar yerine getirdikleri, bu korkuyu pekiştirdikleri mi yoksa bu korkuya karşı bir sığınak mı sağladıkları çocuğun gelişiminin gelecekte nasıl olacağını belirleyen unsurların başında geliyor. Yine çocukların korku dünyası ile ilgili Türkçe'de çok güzel kaynaklardan birisi Yaşar Kemal'in Kimsecik dizisi. Örneğin oradaki çocukların korkusu, korkunun o dillerinde söylentilerle nasıl yayıldığı, dağın arkasındaki yani o bilinmeyen, görülmeyen, gidilmeyen yerlerdeki yaşamın hem cazibesi hem de korkutuculuğu, biz orada nelerin beklediğini bilmememiz bize hem bir heyecan veriyor hem de bir ürküntü veriyor. Bu çocukluk yaşamının önemli bir parçası.
Korku büyümenin ve çocukluk yaşamının bir parçası. Bunu hepimiz anlıyoruz. Ancak pandemi çok uzun sürdü. Ee, üzüntülerimiz, kayıplarımız oldu. Çevremizde hastalananlar oldu. Bu uzun süreci çocuklarla birlikte nasıl yönetmeliyiz? Hala da devam ediyor.
Pandemi dönemi diye tanımladığımız dönemde bu afetlerde genellikle böyle olur mu? Pandemi zamansız ve mekansız bir afet. Nerede, ne zaman, kimin karşısına çıkacağı belli olmayan ve bitmek bilmeyen bir afet. Yani bir deprem ya da yangın çok zarar verici olabiliyor.
Ama başı sonu belli. Burada bitmek bilmeyen ve anne babalarını da çok derinden etkileyen ve çocuklarda kayıp olasılıklarını akla getirdiği için sizin işaret ettiğiniz gibi kaybetme korkularını tetikleyen bir yanı var. Çocuklar korkuya alışık, yani çocuk zihni korkuyu korkuyu kullanarak gelişiyor bazı açılardan ama buradaki korkunun boyutu çok yüksek, şiddeti, anne babanın korku içinde olması çocuğu koruma e, görevlerini yerine getirmelerini aksatıyor. Dolayısıyla burada çocukta iki tip sorunla kar, yani yeterince korunmama ve normalden fazla korkma diyelim ona. Hani yani normal bir korkuyu kabul ediyoruz çünkü ama normalden fazla korkma. Bunun izi olacak, oluyor. Ee, örneğin çaresizlik duygusu, yaşamda kendini nasıl var edeceğiyle ilgili endişeler ve bunlar e, gelişiminde zaten zorluklar olan çocuklarda problemlerin şiddetlenmesini de getiriyor. Bazı çocuklarda da hiç yoktan var olan bazı belki minör, bazen daha küçük, bazen daha büyük e, psikolojik çalkantıları doğuruyor.
Peki pandemi döneminde çocuklarda hangi ruhsal hastalıkları gördünüz? Bir artış oldu mu? Çocuklara yansıyan bir artış var mı?
Yani bu döneme ait ben hani kendimle sınırlı olmayan bir şeyi paylaşayım. Çünkü sonuçta tek tek birey olarak bizim hekim olarak ya da ruh sağlığında çalışan uzmanlar olarak deneyimimiz sınırlı kalabilir. Ee, ama ben e, değişik yerlerde e, çalışan meslektaşlarımla e, beraber topladığımız verilerde ve bir araya gelerek oluşturduğumuz odak gruplarındaki bulgularımız çok net. Birincisi, var olan sorunları olan çocukların önemli bölümünde, örneğin dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi, kendini kontrol sorunları yaşayan çocuklarda, öğrenmede zorluk yaşayan çocuklarda, evde bu çocukların özellikle eğitimlerini sürdürmeleri, eğitimden yararlanabilmelerini sağlayacak düzenlemeler yapmak çok zor oldu. Okulun ve okula benzeyen yapılandırılmış ortamların işlevlerini anne baba doğal olarak yerine getiremedi. Başka yükleri sebebiyle burada konuşurken erişim olanağı olan, açlık ya da yoksulluk kıskacında olmayan çocuklardan şu anda bahsediyorum sadece. Ve erişimle ilgili zorlukları olan çocuklar var. Şimdi özel okulda olup da okulun düzenlediği eğitim programının işte yetti mi yetmedi mi tartışması yapmakla günde yarım saat bir programı nasıl izleyeceğini bile bilemeyen çocuklar da var. Temel ihtiyaçları karşılananlardaki durumun bile ne kadar zor olduğunu vurgularsam eşitsizliğin negatif tarafında olanların halini daha iyi tahmin edebiliriz.
Yankı Bey, bu bahsettiğiniz çocuklar için kalıcı izler daha fazla olacak diyebilir miyiz?
Problemler daha güçleniyor. Evet, dediğiniz gibi yani bir sonuçta bir yara iyileşmesinin sonucudur. Bir yara açılır ve yara iyileşirken iyi iyileşmezse ya da yara çok derinleşirse daha çok dediğiniz gibi sıkıntı yaratıyor. Bu maalesef günümüzden geleceğe doğru bir ruh sağlığı krizi diye tanımlayabileceğimiz, daha önce karşılaşmadığımız boyutta bir durumla karşılaşma olasılığımız çok yüksek. Bunun için hazırlanmamız, okulları, aileleri, toplumsal düzeni buna göre nasıl organize edeceğimizi, sadece böyle tedavi ve terapi hizmetlerinin yoğunlaştırılmasının ötesinde herkesin bir şekilde ruhsal olarak incindiği bir zamanda toplumun bütüne yönelik ne gibi uygulamalar olacağını düşünmemiz lazım. Bunun için en önemli şeylerden birisi stres faktörlerini toplum düzeyinde baktığımızda çocukları korumak için yoksulluk, işsizlik ana babaların bir numaralı stres kaynağı oluyor. Yani çocuklarını besleyebileceklerinden, büyütebileceklerinden, onlara en iyi eğitimi verebileceklerinden kuşkuya düşen, hatta bunu yapamayacakları yönünde izlenime kapılan anne babaların açıkçası çocukları için gereken birçok şeyi bugünden yapamaz hale geldiklerini bu arada görüyoruz. Ruh sağlığı bozuk, bozulmuş, bozulmakta olan çocukların ve gelişimleri aksayacak çocukların oranının da artacağını düşünerek ruh sağlığı hizmetlerine bu tür bir afet sonrası bakışla yaklaşmak gerekeceğini düşünüyorum.
Ee, sevgili Yankı Yazgan, çok doğru bir noktaya dikkat çektiniz. Hepimiz biliyoruz Türkiye'de bir buçuk milyon okul öncesi, beş milyon ilkokul, yaklaşık altı milyon da ortaokul öğrencisi var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son raporuna göre de bir nokta yedi milyon öğrencinin interneti, iki yüz yirmi yedi bin öğrencinin ise televizyonu yok maalesef. Ee, Türkiye'de böyle bir gerçek de var. İnterneti olan, tableti olan, eşitsizliğin pozitif tarafında olan çocuklar ise dijital dünyayla olan ilişkilerinde çok doğru yönetmeyle ilgili sorunlar yaşıyorlar. Peki bu durumu nasıl değerlendirebiliriz? Sizin bu konudaki söyleyeceklerinizi merak ediyorum.
Şimdi şöyle, bu dijitalleşme konusu tabii e, uzun bir tartışma konusu olabilir. Belki verilere bakarak konuşmak lazım. Pandemi öncesindeki dijitalleşme konusu var. Yani dijital eğlencenin diyelim, dijital meşguliyetlerin bir boş zaman aktivitesi olarak, boş zaman nedir? Görevler ve sorumluluklar dışında kalan zaman, öyle diyelim ona da. E, boş zaman aktivitesi olarak çocukların hayatında birincil neredeyse yer oldu, aldığını, özellikle orta sınıf ve üstü kesimlerde, hani işte telefonu bırakıyor, iPad'i alıyor, iPad'i bırakıyor, bilgisayar. Yani bu dediğimiz bir yandan da bir bolluk ortamı. Hani belki toplumun yüzde onluk bir kesimi için geçerli ama bu yüzde onluk kesimin toplumun geleceğinde etkisi olan zihinsel tarzıyla toplumu lokomotifliğini yapan bir kesim olduğunu, eğitim düzeyi ve kaynakları harcayan kesim olarak da düşünürsek, belki bazı açılardan baktığımızda maddi olarak yoksul grubunda olmasa bile, tabii ki değil, adeta yoksul insanların içinde olduğu ruh halinde çocuklarına gereken zamanı bulmakta zorlanan, ne yapacağını bilemeyen onlarla ve onlarla ne yapacağını bilemediği için ya da aşırı yorgunluğu sebebiyle bir kısmının çok yorulduğunu biliyoruz bu kesiminde. Yoksul, yoksullaşmamak için çok çalışılıyor çünkü orada da. Mevcut pozisyonları muhafaza etmek için, mevcut hayat standartlarını sürdürebilmek için çok çalışan bir kesim, önemli bir kesim var. Belki bizim içinde olduğumuz toplumsal kesim belki böyle. Bu kesimdeki anne babaların da bazı açılardan pratiklerinin yoksul ve dezavantajlı anne babalara çok benzediğini görmek beni düşündürüyor. Çocuklarıyla geçirebildikleri zamanın kısıtlılığının, çocuklar için erişilebilir oldukları zamanın az olması beni düşündürüyor. Çünkü onların da elinde bir telefonla, belki patronlarından ya da direktörlerinden gelen e-mailleri cevaplıyorlar o sırada. Belki e, zihinleri, yorgun zihinlerini boşaltmak için Instagram'a yaptıkları pastanın, kekin ya da yedikleri pizzanın resmini koyuyorlar. Kınama ve eleştirme amacıyla söylemiyorum, dikkat çekmek amacıyla söylüyorum. Çocuklarımızın o boşluğu doldurmalarını, çünkü insan ilişkisiyle dolacak bir boşluğu, e, dijital hayat üzerinden kendilerine rahatlatıcı gelen, e, başarı hissi veren, bir şeyler yaptım duygusunu yaratan oyun diyelim. Yani oyun oynamanın bir zararı yok. Dijital oyun oynamanın da temelde bir zararı yok. Ama buradaki dikkat ederseniz mesele şu: olabilecek her boş dakikanın böyle geçirilmesi üzerinde. Ve o boş dakikanızı kendiniz oluşturduğunuz bir aktiviteyle değil, oluşmuş bir aktiviteye dijital dünyada bir şey yapıyormuş gibi, rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun mış gibisiyle daha çok buna imkan veren bir dünya olduğu için dijital hayat kendine özgü problemleri var. Yoksa elbette siparişi buradan veriyor olmanın bir mahsuru yok ama gidip kendisi bu deneyimi çocuk olarak, genç olarak, hatta genç yetişkin olarak işte bir manavdan, bakkaldan, bir pazar yerinden alışveriş etmeyi bilen birisinin kalkıp buradan sipariş etmesi başka. Hayatında hiç böyle bir şey yapmamış birinin başka. Bu hani hepimizin, biz birçoğumuzun hayvanları bir tek hayvanat bahçesinde görmesi gibi bir şey oluyor. Hayvanlarla ne kadar bir ilişkimiz olduğunu düşündürüyor. Bir ilişki kurmuş olmuyorsunuz.
Ee, çok doğru ve güzel bir örnek verdiniz burada. Ee, hayvanat bahçesine gidip hayvanları izlemek e, bambaşka ama evinizde bir hayvan alıp onun sorumluluğunu üstlenmek ve bakmak çok bambaşka bir deneyim. E, dijital hayatta da öyle.
İlişkiyi köstekleyen, gerçek anlamda insan ilişkisini köstekleyen, insan ilişkisini bütün boyutlarıyla yaşanmasını sınırlayan kısmı dijital hayatın şu anda bir dezavantajı. Efendim yarın öbür gün dijital hayatta biz sanki berabermişiz gibi işte el ele diz dize oturabilir hale vesaire getirecek bir takım e, teknolojik araçlar olursa onu o zaman düşünmek lazım. Ama şu andaki haliyle baktığınızda bu dijital araçlar sosyal iletişim ve ilişki kurmak için gereken zamanı çalıyor, becerinin gelişmesini engelliyor. Beceri olmadıkça daha çok uzaklaşıyorsunuz gerçek yaşam ilişkisinden.
Özellikle okullarından, öğretmenlerinden, arkadaşlarından ayrı kalan çocuklarımız bu dönemden çok da pozitif etkiler almadılar. Bugün her şeyden daha fazla dinlemeye, sarılmaya, birlikte vakit geçirmeye ve birbirimizi iyileştirmeye çok ihtiyacımız var. Sevgili Yankı Yazgan'la pandemi döneminde çocukların zorluklarını konuştuk. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bilgiler için.
Evet, çok sevindim. Teşekkürler. Ben de çok yararlandım. Sağ olun.
Pandemi döneminde çocuklukla ilgili farklı içeriklerle yayınlara devam edeceğiz. Sağlıkla, iyi günlerde kalın. Çok teşekkür ederim.